Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynamaya devam ediyoruz. Önce size karakterlerimi göstereceğim. Bayağı oynadım ben. Gördüğünüz gibi yirmi beş karakterim var. Frank falan, Edgar. Edgar bayağı seviyesini arttırdım. Ama alamadım bunları. Neyse, devam edelim. Frank'la maça giriyoruz. Ondan sonra stratejisini açacağız. Bakalım ne çıkacak. Kesinlikle kötü bir şey çıkacak da neyse. Arkadaşlar videoyu Arkadaşlar gol attım. Videoyu tekrar durduruyorum. Ama durduramadım. Neyse, devam edelim. O öyle yaparsa biz de böyle yaparız acı. Gelsinler. Gelecekleri varsa görecekleri de var. Yokmuş. Videoyu durduruyorum. Arkadaşlar stratejimiz geldi. Bastım. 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 Gizemli. Karakter. Arkadaşlar karakter çıktı sizinle birlikte tekti. Beklemiyordum bunu hiç. Hiçbir şey çıkmayacak dedim videonun başında. Gizemliye karşı gizemli çıktı. Bir maç, at bir maç atalım onunla. Videoyu durduruyorum. Geri geldim arkadaşlar. Bu arada gerçekten hiç beklemiyordum. Bayağı beklentim yoktu. Sıfırdı beklentim bu arada. yirmi altı karakterim oldu. Nasılmış bu karakter? Oo, ben bu karakterlerle iyi oynuyorum. Barley falan. Hop pas al. Hiç kimse pas almaz mı? Hadi. Hop şöyle. Hop. Rico. Öldük. Arkadaşlar bu arada gerçekten hiç beklemiyordum ya. Nasıl çıktı hala aklım algılamıyor. Aslında algılıyor da. Şans işte.
Hop gol geliyor. Hop görüşürüz. Gol Cristiano Ronaldo. Ronaldo yaktım ama Ronaldo, Ronaldo sayılmıyor. Ultisi neymiş merak ettim. Atmayın golü ya. Ultiye bakacağım. O girmedi zaten. Ya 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 bak ultiyi kullandırmadılar ya. Neyse gol attık. Maç bitti. Ya girmedi. Hiç beklemiyordum ve kaleci tek benim. Bir tane birisini öldüresim var. Çok az canım kaldı. Rico'nun bu ultisi çok güçlü. Şöyle gelmesinler, kapatalım önümüzü. Ultiyi göremedik. Neyse sorun yok. Aa, öldüm. Maç bitti. Oh, nasıl çıktı ya? Bakalım şöyle inceleyelim. Size çoğu karakteri göstermedim. Şimdi göstereyim. Mico herkes bilir artık. Buranın artık popüleri. Bunu da bilirsiniz. Colette. Colette yani. Mortis, Ringalalu, Squeaky, Gizemli. Cat. Devam edelim. Savaş topundan çıkalım. Şunları almamışım. Knockout'a girelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hedefimiz yüz abone, çok değil. otuz abone falan kaldı. Hop, şuradan alırım ben.
Jesse, Jesse ölüyor. Abi çok uzakta. Turu kazandık. Bunun bir, bunların güzel bir özelliği var. Arkadan atabiliyorlar. Can gitmiyor. Hop. Turu kazandık. Bizimkiler. Yani benim takımdakiler. Herkesi tıka basa öldürdü. Son bir savaş, savaş kaldı. Ben onu tamamlayıp geleyim. Geri geldim. Gizemli, gizemli, efsanevi. Bu video çok uğurlu çıktı. Mortis'in kostümü çıktı. Videoyu durduruyorum. Geri geldim. Böyle değişik bir Mortis geldi. Deneyelim. Nasıl bir Mortis'miş? Kostüm. Plaj kostümü. Aa, iki tane varmış. Bu, bu bizde şu anda. Bizde bu kadar var mı? iki yüz yetmiş tane varmış. Seçelim. Bir kere de Mortis'le oynayalım. Sizinle birlikte yeni çıkan. Ya çok şanslı gidiyoruz şu ana kadar. Arkadaşlar bayağı şanslıyız. Test videomu izlemeyi unutmayın. Matematik soruları çözüyoruz. Part biri izlemeyi unutmayın. Gel bakalım. Deniyoruz. Hemen öldük. Ama bir kişi de öldürdük. Ya kostüm çıkmasına inanamıyorum hala ya efsaneviden. Neyse, umudumuzu bozmayalım. Evet, Gizemli'den de karakter çıktı ona göre. Ölüyorum. Dermişim. İki kişi, iki kişi. Kazanma serisi. Görev tamamlandı. O bir maça daha girelim. Her şeyi alalım. Ben üç maça girip geliyorum. Arkadaşlar bundan star hediyesi geldi. Bunu açacağız şimdi. Diğerini de birazdan. Ender, Ender, Ender. Zaten buradan hiç çıkmadı bana bir şey. <clears throat> Normal. Ben savaşmaya devam edeyim. Neyse son bir maçı sizle oynayalım. Çok sürmez zaten.
Shelly var. Shelly zor adam. Miko Alima. Ay, Miko bizdenmiş.
Get away from me! Great, now everyone hates me.
Miko, Miko aldı adımı kesti. Ender, Ender, Süper Ender destansı gizemli. Ah be. Neyse. Şunu da alalım. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.